Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte bu kuzenimle birlikte YouTuber turnuvası yapacağız. Evet. Stickman savaşında turnuva yapacağız arkadaşlar.
İkimiz de YouTuber'ız arkadaşlar.
Buranın da Buto Game diye bir kanalı var. Ben onu açıklamaya koyarım. Siz de oradan gidip tatlı videolarını izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, isterseniz yapımcılı bir tane bir şey var. Onu da izleyebilirsiniz.
Mesela bir kere panda yapmıştın değil mi sen?
Evet, panda yapmıştım.
Ve şu an başladık ve 1-0. Şu an bir video... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Az önce reklam girdi. Oy, hop.
Hoppa! Bu işte Crazy Player gücü. Bu arada Buğra, bir kural koyayım mı?
Efendim. Ne kadar?
Cezalı olsun mu?
Evet, ne cezası? Ne cezası? Ne cezası?
Bilmem.
Hıyar cezası olsun.
Kaybeden acı biber yesin, olur mu?
Yok, acı biber olsun.
Ne olsun?
Hiçbir şey olmasın.
Bir dakika, ben bir durduruyorum. Arkadaşlar bir cezalı olsun, kaybedene bir ceza yapalım. Şimdi biz onu bir konuşup geliyoruz. Evet arkadaşlar, bulduk. Kaybeden 5 tane tokat yiyecek ve bir tane de hıyar yiyecek. Tamam. Şimdi devam edebiliriz.
Evet. Kesin arkadaşlar kaybeden Burak olacak. Ben buranın taktiğini biliyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, ben havadayım şu. Lan havada olan Buğra'ymış, ben kendim havadayım sanıyorum. Ben noob'um ha.
Harbiden nasıl?
Ne yapıyorsun ya sen? Çocuk sen ne yapıyorsun sen? Çalıştın mı da ya?
Evet, tanıştım.
Ben çalışmadan geldim. Bana niye söylemiyorsun çalışacağız?
Hop!
YouTuber UHC turnuvası. Keşke bir gün biz de katılabilsek. Tüh be. Abuzettin abi kazan.
Abazitти hıyla baca. Arkadaşlar arada bir müzik giriyor da. Değil mi Burak? Arada bir müzik giriyor.
Çünkü müzik ruhun gıdasıdır. Buranın kafasında patlayacak o.
Yo, senin kafanda patlayacak.
Git lan. Git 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 Buran'ı.
Git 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 git.
Oy, sen de patladı, hadi bakalım. İşte budur. Burak çalışmış bu arada. Baya güzel bir rakip abi. Ama ben onu şimdi ezip geçiyorum.
Ama yine de arkadaşlar iyi oynuyorum değil mi?
Yani bayağı o da iyi oynuyor yani. Dup denilmez arkadaşlar.
Oo, ama yani
Yani burada da oyunların üstadı var ama.
başlat.
Yani burada da oyunların üstadı var yani. Bildiğiniz gibi ben oyunların üstadıyım.
Ben ooo!
Gördüğünüz gibi. Bu da Crazy Player taktiği.
Gördüğünüz gibi
Bu kadar.
Arkadaşlar bunu oynamadıysanız açıklama kısmımızda biz size ismini gösteririz.
Yani zaten başlıkta yazar turnuvasının.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit yani. Bu arada ikimiz de aynı silah var. Yani eşitlik olsun dedik. Çünkü bu ikimizde de olan silah çok güçlü. Ben bu silahla Buğra'yı 20'ye 5 falan yendiğimi hatırlıyorum. Bu silahla. Yani o kadar güçlü bir silah. Şu an 11 maç yaptık ve Buğra'yı şu an 12 oldu.
<laughs>
9'unda patates ettim Buğra'yı.
Aa! Dayak yiyeceksin.
Aa, şimdi Buğra böyle kaldı. Şimdi sen naneyi yemedin mi naneyi?
Sen ne yemedinmiş. Ya.
Hop, bu kadar basit. Ya kıyamam, düştü suya. Arkadaşlar evet, devam ki.
Havuz ki. Devam ki.
Yemek ki. Görüşürüz ki.
<laughs>
Abone olup like attın mı ki?
Abone ol, like atmayı unutma.
Evet arkadaşlar, bakın Buğra'dan da size bir bildirim geldi hemen böyle. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Like atmayan sınavdan 50 alsın, hadi bakayım. Aa, aa, karnıma saplandı.
Bir de arkadaşlar zili çalın.
Ne zili? Ha doğru. Ben de kapının zili sandım.
<laughs> Kapıyı yazın.
Evet arkadaşlar, siz de komşunuzun kapınızın zilini çalıp kaçın hemen.
<laughs>
Ama benim zilimi çalıp kaçmayın. Ben her zaman çünkü size kapımı açarım.
Arkadaşlar normal.
Abi bu arada harbi benimle konuşmak isteyen varsa yorumlara yazsın ha, konuşabilirim onunla.
Evet yani benle de konuşabilirsin.
Benim az arkadaşım var.
Yani belki tek de ben olabilirim. Değil mi?
Yok, benim bayağı arkadaşım var. 5-6 tane.
Bende kaç arkadaş var söyleyeyim mi? 1 milyon arkadaş var.
Ha. Tam sayıları bilmiyordu arkadaşlar. Neyse şimdi ben Buğra'yı bir kere daha patates edeyim.
Ben de arkadaşlar Burak'ı şimdi patates edeceğim. Bakın.
Evet, akşama yemekte Buğra patatesi var. Ye ye bitmez. Kim kazandı abi?
Akşamda arkadaşlar yemekte Burak var. İsterseniz Burak'ı yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, siz de yemek sepetinden 9.90'a buraya alabilirsiniz.
<laughs> Arkadaşlar yani şimdi belki tehlikeli oyuncak alanlar vardır. Değil mi Burak?
Ya şu an tehlikeli oyuncağına başlattırma. Şu an şey yapıyoruz.
Hayır. İşte bildirim yapalım. Belki tehlikeli oyuncak birisi satın almıştır.
Arkadaşlar bir yerde gördüğüm bir yerde size anlatayım.
Bu arada sakın adını verme. Adını versen telif yeriz.
Niye?
Telif yeriz işte, YouTube kanalımı bile kapatabilir. Adını verme o yüzden.
Adını vermiyorum ama özelliklerini söyleyeyim mi?
Söyle. Neyse. Ya arkadaşlar sonra ona özel bir video yaparız biz.
Burak bu oyunu yükleyelim, daha çekelim.
Tamam abi, devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim tablete geçeriz de. Benim tablette şimdi yapamayız.
Video çekemeyiz.
Evet. Şimdi
Oo, Buğra beni nasıl dayandı? Öğrenmiş.
öğrenmiş, bura geldi karşına.
Oo, Crazy Player sinirlendirmeyecektin oğlum. Götüme kılıç saplansa da seni öldürürüm. Saldırın.
<laughs>
O. Hücum edin.
Yo.
Uhu ya.
<laughs>
Aa, götüme saplandı.
Arkadaşlar.
Hayır, götüme saplandı.
Arkadaşlar. Burak'ı da böyle yenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Buğra'yı da böyle dondurabilirsiniz.
O ben değil de mi seni donduran? Sen busun.
Lan doğru, ben aşağıdaydım.
Gıdı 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 gıdı.
Hadi bakayım, bu da Buto Game gücü. Ay, Crazy Player gücü.
Arkadaşlar şimdi Burak'ın atlayışını izle. Ve Burak'ın atlayışı ve Burak'ın atlayışı.
Oo, burada yapışık kaldım. Necmi abi.
<laughs>
İşte ben de şu an senin kasanın üstünde biriyle savaşıyorum. Bale yapıyoruz. Sol papatyalı bir yol. Bu arada şu an Buğra'yı 10 fazla yeniyorum. Yani bayağı maç yaptık abi. Bu arada ilk 30 olan kazanır. Biliyorsun değil mi?
Hoppa.
30 olan kazanır. Yani arkadaşlar video biraz uzun olacak. Şu an kaç dakika? 8 dakika şu an. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada 30 da 20'ye indirdik. 20 olan kazanır.
Evet arkadaşlar. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Çünkü çok reklam giriyor.
Hayır arkadaşlar ondan değil. Videonun süresi bayağı uzayacak. Yani sizi 20 dakika yormak istemiyorum. Çünkü şu an ben 17'ysem bir 20 dakika, yani bir 10 dakika falan daha var yani. Abi öldüm.
Arkadaşlar bu arada
Bu arada Buğra gelip buradan beni geçerse benim adım da Burak değildir.
Aman aman aman. Aman aman aman. Aman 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 aman.
Abi Buğra bu oyunu biliyor diyorum, anlamıyorsunuz ya. Ya oyunların üstadı var karşısında ama yine de oynayabiliyor yani.
Hoppa.
Bana bizim köyde oyun üstadı derler kaçım. Ya iki tur alamadım ha. Buğra sinirlendi. Bu arada Buğra beni buradan yenerse valla gerçekten helal olsun. Ben 20 tokat derim, 30 tokat derim buradan beni alırsa.
Hoppa.
Yani iki tur kazanamadım ya.
Hip.
Abi öyle hadi ya.
Hadi bakalım.
Öyle hadi. Oh tamam. Buğra bu arada beni buradan yenerse ben 30 tokat yiyeceğim. Yani buradan yenmesi imkansız yani.
Amane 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 amane.
Yani görüşürüz Buğra.
Amane.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan da bu kadar olsun. Ben Buğra'yı turnuvada yendim. Hadi bakalım, bay bay.